Herkese merhabalar, A S F Fiat'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yeni Doblo aracımızın Premio Plus paketini tanıtacağız. Videomuza geçmeden önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak aracın tasarımından başlayalım. on yedi inç alaşım jant, ekolet ön farlar, kelebek tipi açılır Magic Window ve bu güzel duruşuyla oldukça şık bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Lodos mavisi rengi de aracı oldukça güzel gösteriyor. Eşyalarınızı bagajı açmadan kolayca ulaşmanızı sağlayan Magic Window sayesinde ihtiyacınız olan her şeyi yanınızda kolayca alabiliyorsunuz. Şimdi biraz da aracın iç kısmını inceleyelim. Yeni on inç Uconnect, Apple CarPlay ve Android Auto destekli yüksek çözünürlüklü renkli ekranlı dokunmatik multimedya sistemi akıllı telefonunuzu aracınıza dikkatiniz dağılmadan güvenle kullanmanızı sağlar. Saklama bölmeli panoramik cam tavan Magic Top ile yolculuğunuzun daha ışıltılı bir hale geleceği kesin. Ön tarafta iki adet Type-C port bulunuyor ve kablosuz şarj istasyonu ile kablo derdiniz olmadan telefonunuzu güvenle şarj edebilirsiniz. Yeni Doblo performans ve verimliliği ile de öne çıkıyor. Doblo'da bir buçuk litre yüz otuz beygir ve üç yüz newton metre torka sahip dizel motor bulunuyor. sekiz ileri otomatik şanzımanı hem sürüş kolaylığı hem de düşük yakıt tüketimi sağlıyor. Birlikte yeni Doblo Premio Plus paketini inceledik. Sizin de araca dair merak ettikleriniz varsa yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Aracımızı yakından incelemek ve bir kahvemizi içmek için sizleri de A S F Fiat Showroom'umuza bekleriz. Bir sonraki araç tanıtımında görüşünceye dek hoşça kalın.